Değerli anneler ve babalar ve değerli takipçiler, bugün rotavirüs aşısı ile ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Ee, bilindiği üzere rotavirüs, e, ismi de üzerinde virüs, e, ishallerin yüzde sekseninden sorumludur. Yaptığı ishal ateş, kusma ve ishal şeklinde çok, çok bol sulu, e, bezden taşar tarzda ve pis kokulu bir ishal yapar. E, çok ciddi sıvı kayıplarına yol açtığından dolayı hem hastaneye yatırmayı gerektirmektedir, hem de e, hastanın hayatını gerçekten etkileyebilmektedir, hayatını tehdit edebilmektedir. Bu yüzden aşılanmayı kesinlikle ama kesinlikle biz hekimler olarak öneriyoruz. E, Sağlık Bakanlığı'nın henüz aşı takvimine girmiş bir aşı değil. E, aşının iki türü var. Bir iki doz yapılan aşı var, bir de üç doz yapılan aşı var. Ben genelde pratik olarak polikliniğimde iki doz aşıyı uyguluyorum. E, aşının birinci dozunu en geç üç ay yirmi iki güne kadar yapmak zorundayız. Eğer üç ay yirmi iki günü geçtiysek biz artık aşılamayı yapamıyoruz. İkinci doz aşıyı da ilk doz aşıdan en erken bir ay sonra, en geç de beş ay on sekiz güne kadar ikinci doz aşıyı da tamamlamak zorundayız. Peki aşı hangi durumlarda yapılmaz? Eğer hastada kabızlık varsa ve ateş varsa hast-, e, aşının yapılmasını erteliyoruz. Peki aşının yan etkileri var mıdır? Bilinen çok ciddi yan etkileri yoktur. Her aşı gibi ateş yapabilir ve biraz da kabızlık yapabilir. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.